Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar Gamze ile çektiğimiz videonun aynısını çekiyoruz. Sadece bu sefer Hazal kuzenimle arkadaşlar. Bu sefer de yine bu, bunun içinde bir sürü oyuncaklarımız var. Ve ben şimdi onların içinden bir tane seçeceğim. Böyle karıştıracağım. Önce Erdem dur diyecek ve bakalım hangi oyuncak çıkacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Karıştırıyorum Erdem, sen dur diyeceksin.
Dur. Oo.
Arkadaşlar bu ne, bu ne sakız makinesidir galiba, değil mi?
Evet, sakız makinesi.
Şimdi nasıl açacağız arkadaşlar bunu? Nasıl açacağız?
Ben açıyorum.
Aa, buradan açıldı. Evet, çok kolay açıldı. Zor açılacağını düşünmüştüm ama kolaydı. Evet, kağıtları şuraya koyalım.
Dur, ben bir tane sakız alayım mı?
Tamam, nasıl yapıyorsun? Bak şunu şöyle kolu çevireceksin. Dur, önce Erdem yapsın.
Tamam.
Böyle yap. Buraya koy. Hadi çevir kolu. Aşağı bastır. Bastır. Böyle.
Sarı çıktı.
Sarı çıktı. Dur alalım onu. Buyur ye.
Teşekkür ederim.
Erdem'in birinci oyuncağı işte böyleydi. Şimdi onu buraya koyalım. Şimdi bir tane. Şimdi yeniden karıştıracağım arkadaşlar. Bakalım şimdi kiminki çıkacak.
Hmm.
Karıştırsam mı? Hadi artık Hazal sen dur diyeceksin. Dur.
Hmm.
Slime çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu slime da böyle mor, bu Hazal'ın slime'ıydı. Şu şekilde.
Evet.
Oh.
Yapma ya.
Çok güzel.
Uyalım mı?
Bununla birazdan oynayalım. Olur mu? Kase getiririz, kasenin içine koyarız.
Evet.
Şimdi bunu da kenara çekiyorum. Şimdi Erdem sen burada yine, tamam mı? Sıra sıra yapalım. Fark etmiyor değil mi zaten? Fark etmiyor değil mi?
Evet. Evet.
Hadi.
Dur.
Bir balon çıktı. Bu balonu arkadaşlar şişirecektik ve oynayacaktık. Tabii ben en çok arkadaşlar sarıyı sevdiğim için sarı balon benim de. Benim de bir oyuncağım oldu arkadaşlar. Şöyle yapayım, daha iyi görürsünüz. Şimdi Hazal desin dur.
Dur.
Arkadaşlar bu sarı yine benim slime'ım arkadaşlar bu.
Elleyebilir miyim?
Sen de hele bir kere sonra oynarız.
Dur.
Çık çık. Erdem'in de arkadaşlar öteki videoda açtığımız bir tane mavi slime vardı. O yüzden ona slime almadık bu sefer.
Hı hı.
Hadi Erdem, e, bu sefer Erdem diyor dur. Hadi dur.
Çocuğun slime.
Bunlar da arkadaşlar dövme. Bunlar çocuk için dövmeler var ama biz kızlar için de buluruz içinde. Güzel bir şey buluruz biz de ikimize. Bu da Erdem'in arkadaşlar. Buyur, bunu da buraya koyalım.
Durayım.
Hadi. Hazal dur diyor. Dur.
Sarı olan Hazal'ın da.
Ben açabilir miyim?
İlk defa arkadaşlar sarıyı seçmemiş, seçmedim. Kırmızı benimki arkadaşlar. Kırmızı çıkarsa bu benim olacak. Kağıtları şuraya koy. Hadi sen de bir sakız seç.
Şöyle.
Dur, burada değil.
Bunlar çok küçük. Ben bir kere açabilirim. Bunlar mavi.
Hadi. Aşağı.
Mavi çıktı.
Sana da turuncu çıktı Hazal.
Bakayım. Bu arkadaşlar çok küçük, ondan bir tane aldım.
İki tane çıktı. Yok o hayır o gelmedi bak gelmiyor.
Ha, tamam.
Gelmiyor. Aa geldi arkadaşlar. Yanlışlıkla iki tane geldi. Olsun. Sanırım basıp çok yap.
Ben de iki tane yedim çünkü çok küçük lazım.
Tamam onu da şuraya koyalım. İşte şurada dursun. Şimdi sıra arkadaşlar bende. Hadi ben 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 dur. Siz dur deyin. Hadi. Erdem dur desin.
Dur.
Benimki.
Ben açabilir miyim?
Ama benim.
Ben açmak istiyorum ama.
Olsun. Oh acıdı. Benimki de böyle. Hadi bakalım bana hangisi geldi.
Kesin turuncu gelecek.
Aa!
Beyaz.
<laughs> Beyaz geldi. Çok güzel. Oh. Ve turuncu. Sıra bakalım kimde? Şimdi teze kim demişti? Erdem demişti. Şimdi Hazal desin dur. Dur.
Çok komik. Arkadaşlar bakın şöyle bir top. İçinde bir şey var ama yandığı için gözü göze göremiyorsunuz. Şöyle.
Bu da arkadaşlar sizden buradan mavi gözüküyor ama aslında mor. Sanırım mavi gözüküyor ya da mor mu? Pek anlaşılmıyor şu renkli. Ah bakın arkadaşlar bu şekilde böyle simli simli.
Evet.
Erdem dur da.
Dur. Zaten son bir tane.
Oo, iki tane geldi.
Wow. Benim.
Size de balonlarınızı vereyim. Son bir tane kaldı. O da Hazal'ın slime kalmıştı. O da pembe benimki gibi.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz şimdi toplanacağız. Bir dakikacıklığına kapatıyoruz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şimdi biz bunları hazırlayalım ve gelelim. Arkadaşlar biz birinci şu slime'ı açmaya karar verdik. Hadi herkes sıksın buradan. Hadi herkes sıksın. Hadi Erdem sık. Ama Hazal öyle koparma, o kendi düşsün. Ama Hazal ellerini çek oradan. Hadi sıkın.
Ama bozulacak şeyi.
Sıkın.
Gel.
Oo.
Jöle gibi.
Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi
Tamam şimdi bunu boşaltayım. Verin bana.
Arkadaşlar bakın şuna. Durun bir dakika.
Oo, oo. Hiç kimse ellemesin şunu.
Arkadaşlar. Benim o.
Öncelikle arkadaşlar bayağı büyükmüş ve biraz yapışkanmış. Hiç hoşuma gitmedi bu yapışkan olması.
Evet. Bir dakikacık verebilir misiniz?
Durun. Abla böyle hani çek.
Durun ben şöyle bir şey yapacağım. Durun durun.
Ama böyle hani çekerdik arkadaşım.
Arkadaşlar.
Onu yapalım.
Arkadaşlar.
Evet onu. Bırak.
Olmadı. Oo, oldu birazcık bak.
Hı?
Şimdi arkadaşlar şu sesi dinleyin be.
Ama dur ama onu sadece sen oynamışsın.
Çok güzelmiş. İyi ki almışım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de alın.
Keşke ben onlar bunlar sadece tabii. Uy.
Hadi hep beraber. Ben de, şimdi sıra bende, ben birazcık oynayayım.
Yapıştı.
Çok yapışkan oldu, o yüzden ellerim dökülmedi.
Arkadaş.
Hadi arkadaşlar biz ellerimizi bir yıkayalım, bir gelelim ve görüşelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Hazal'da bizim böyle küçük slime'larımız vardı. Şimdi onları açacağız. Hadi açalım. Benimki böyle sade.
Ben bir tane daha olacağım çünkü çok acıdı.
Benimkisi böyle pembe.
Hadi çıkaralım. Hadi çıkıyorum. Çıkartıyorum şimdi. Çıkmıyor.
Arkadaşlar bu bunlar birazcık zor çıkacak galiba.
Aa, çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Ee,
Ha çıktı benimkisi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle çıkıyormuş.
benimki neden çıkmadı?
Çünkü sen başka yapıyorsun. Arkadaşlar çok güzelmiş ya simli simli.
Mor olan çok yapışmış arkadaşlar. Zor çıkarmıştım elimden. Ama sarı hiç öyle değil yani. Sarı hiç yapışmadı.
Neden gelmiyor? Ha gelmiş zaten. Tamam tamam.
Çıkmıyor. Hadi. Arkadaşlar biz en iyisi bunları bir çıkaralım. Evet arkadaşlar sadece şu kadar kaldı ve şimdi onu da çıkarttığımızda ben çıkartırım.
Ben çıkartayım mı? Bence böyle tatlı.
Ama ben öyle yaparım.
Arkadaşlar bakar mısınız şunun güzelliğine bakın.
Sonra çıkardık değil mi Erdem? Şimdi ben göster arkadaşlar önce size şöyle bir göstereyim bir dakika. Bu arkadaşlar öteki şu arkadaşlar şu mor olan da çok yapışkandı ama hiç kokmuyordu. Çok güzel kıvamındaydı ama çok yapışkandı.
Abla.
Buna çok hiç yapışmıyor. Çok güzel ama çok kokuyor. Bakın.
Abla.
Bakın arkadaşlar benim
Efendim.
Ha şöyle hızlı olacaksın ki burası hızlı dönsün.
hiç kopmuyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar açacağız yavaş yavaş. Şimdi biz bir açalım, size çok yakından gösteririz. Bir açması biraz zor sadece çünkü çok kokuyor.
Bakın arkadaşlar bir yapacağız.
Arkadaşlar
Böyle hızlı yere olacaksın.
Deredim.
Arkadaşlar şu simlere bakın, şu simlere bakın bakın bakın.
Sanırım.
Ben de oynayabilir miyim?
Hadi sen de git kendi slime'ını al. Arkadaşlar şimdi,
Arkadaşlar şu Gamze'nin çektiği videoda Erdem kendine bir slime almıştı. Ondan ötürü Erdem'i almadık. Yani şimdi Erdem o slime'ı almaya gidiyor.
şimdi onlarla da oynayacağız. Çok güzelmiş. Ben bu slime'ı daha çok sevdim o mordan bence.
Ben mor daha çok sevdim. Arkadaşlar ben bunu çok beğenmedim. Ben morla oynayacağım sanırım.
Hayır, mor çok yer kaplıyor. Sonra biz oynayamıyoruz.
Ben elimde oynayacağım ha.
Sen bilirsin.
Şu.
Bu şu arkadaşlar yeniden çıkartıyoruz. Erdem de almış. Erdem bu mor çıkartıyoruz şuna.
Hayır ben istediğim gibi al. Yeter çok oldu.
Evet arkadaşlar çıktı boştu ya.
Dur dur. İrem abla ne yaptın?
Mızladım.
Seninkini de gösterelim ver yine. Arkadaşlar Erdem'e bakın şurada küçük bir çıktı. Bakın arkadaşlar Erdem'inki de burada.
Vay vay, o benim kişiliğim arkadaşlar.
Çok güzel, ben şu şöyle yapmayı çok seviyorum.
Sese baksın sese o.
Çok güzel.
Ben de yapacağım. Nasıl öyle uzattın?
Çok güzel. Bakın.
Kokun arkadaşlar şu moru ya.
Mor çok güzel kokuyor gerçekten. Çok güzel kokuyor mor.
E, bu, bu morun birisinden slime akıyor. Bu morun birisinden slime akıyor.
Slime aktı.
Tut tut tut.
Şöyle şu an çok kötü bir yerde mor bakın. Şuralarına bakın. Çok güzel.
Dur ben.
Sanırım biz en çok arkadaşlar şu slime'larla eğlendik. Ama sakız makinesi de çok eğlenceli arkadaşlar çevirmesi. Şimdi Erdem'in burada dövmeleri var. Biraz dövme yapacağız Erdem'e. Sonra balonlarımız şişirip biraz onlarla oynayacağız. Ve size bay bay. Çok güzel ama şu, şu kopması hiç güzel değil arkadaşlar.
Hı hı. Keşke kopmasaydı.
Bakın. Keşke kopmasaydı.
Hı hı.
Koptuğunda çok kötü oluyor. Hazal topladın mı?
Bakın arkadaşlar kopuyor zaten her saniye kopuyor.
Yapma İrem abla.
Tamam ben toplarım.
Dur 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 dur.
Her yer mor oldu. Bir şey olmaz. Belli olmaz.
Bakın bu bu. Bakın şimdi. Siz hiç mavi ip yaptırdınız mı? Yani mavi.
Uuu, çok güzel.
Arkadaşlar şuna bir bakın. Ay.
Çok yapışkan ama baksana.
Topla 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 topla.
Simlere bakın simlere.
Bunun uzaması çok şey ya.
Toplasana.
Çok katı bu. Hiç uzamıyor bakın.
Bakın benim benim şu uzamaya bakın.
Çok yavaş oluyor.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar herkes dursun bir dakika. Şu sesi dinleyin. Durun bir dakika. Aşk şöyle yapayım, uzatayım. Arkadaşlar şimdi sesi dinleyin. Oo. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben masa Arkadaşlar bu çok sıkıcı bir şey.
Benim sesten geliyor.
Aslında ben masa üstünde yapmak istiyordum ama burada yapacağım.
Arkadaşlar tepsiyi düşürdü. Çok korktum.
Çok korktum.
Neden bağırdın? Neden bağırdın?
Korktum birden. Arkadaşlar bakın bakın.
Ben böcek gördü zannettim. Çünkü ben böcek görseydim bağırırdım.
Ya solucan görseydin?
Gel ya.
Peki ya solucan görseydin?
Evet arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar bunun içinde de bayağı bir baloncuk var.
E tamam şimdi.
Şimdi bastırıyorum.
Şimdi slime'lara bakalım, balonlarla ya da dövme yapalım.
Aa. Hayır şimdi slime'larımızı arkadaşlar biz toplayalım ve Erdem'e dövme yapacağız şimdi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın.
baloncuk oldu. Bakın hiç patlamıyor.
Arkadaşlar aniden oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın hiç patlıyor mu? Gördünüz mü arkadaşlar, patlamıyor.
<laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi Erdem birazcık böyle ıslatacak ellerini ve bunu yapacak. Nereden açılıyormuş bu arkadaşlar? Şimdi bunu açalım bir. Ama Erdem'le beraber açalım, daha eğlenceli olur. Evet arkadaşlar Erdem bu mendili ıslatmış.
Ve bunları yapacağız. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Durun bakayım, açma yerini bulalım. Açtık. Arkadaşlar bakalım bakalım.
İçin dur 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 dur. Yavaş çıkar.
Bakalım kaç tane varmış. Arkadaşlar.
Dur. Bu şekilde. Başka var mı?
Ha? Başka yok yok.
Var. Var.
Var.
İki tane var. Çıkar.
Ama aynısı. Aynısı ya.
Neresi aynısı?
Ne sen?
Pardon. Neresi aynısı?
Arkadaşlar aslında biz de yapacağız.
Evet. Güzel bir şey bulursak biz de yapabiliriz.
Biz, ben bunu yapmaya karar verdim. Bunu ve bunu.
Ne? Evet arkadaşlar şimdi makas getire gerekli. O yüzden makas alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi dövmelerimizi getirdik.
Ar
Biz Hazal'la arkadaşlar şu yeşil arkadaşlar ben yapacağım. Şuradakini de Hazal yapacak. Erdem sen hangini seçiyorsun?
Ben bir tane seçebilir miyim?
Sen kaç tane istersen seç.
Ee, ben şunu, ben şunu istiyorum.
Ve
ve şunu istiyorsun.
Ben şunu istiyorum. Evet.
nasıl tutuluyormuş? Arkadaşlar Erdem şunu şöyle mi tutulur?
Evet.
Şunu istiyormuş. Şu kuru kafayı. Ve şunu arkadaşlar. Önce Erdem'inkileri yapalım.
Ne o, bakabilir miyim? Hayır.
Şimdi keselim.
Ee, şey, ben nereye yapayım? Dur şimdi. Şurama bir tane daha iskeleti yapacağım. Ee, şurama da
Çok yakın olduğu için arkadaşlar kesmesi çok zor.
şurasında da kalpi yapacağım.
İnşallah olur.
İnşallah kesilmedi.
Birincisi hazır. Şimdi ötekinlerde.
İnşallah kesmeden yapabilirsin. Bu, bu.
En zor şey ben kimden keseceğiz?
Merak etme keseriz. Seninki çok ortada bir yerde ama benim öyle şeyler kestiğim var.
Bence de.
Evet. Arkadaşlar Erdem'inkinden şunlar. Şunlar.
Dur yıkılacak da tarafta ama.
Şunları şuraya koyalım. Hadi önce hangisini istiyorsun?
Kuru kafayı.
Kuru kafayı tamam nereye?
Şuraya. Tam.
Arkadaşlar hemen yapıyoruz şöyle. Sonra mendille ben böyle ıslatarak yapıyorum. Öyle daha kolay oluyor arkadaşlar benim için. Öyle.
İnşallah olur yani. Bence biraz daha ıslat.
Ötekini nereye?
Şuraya.
Onun üstüne. Şu jelatini çıkaralım. Jelatin de çıktı.
Bunun gibi de bile doğru. Ters koydum ya neyse.
Bakalım olmuş mu? Olmuş.
Arkadaşlar olmuş.
Dur şimdi sürpriz olsun. Sürpriz. Önce ötekini de yapalım. Ya ötekini de yaptıktan sonra göstereceğiz size. Bak olmuş mu bakayım.
Çok iyi olmuş ama.
Aa, olmamış daha dur.
Ne zaman olacak? Bence biraz olur.
Oldu. İkisini de göster şöyle yumruk yaparak şöyle göster.
Hı.
Arkadaşlar şimdi e, o zaman seninkini yapalım Hazal. En sonunda benimkini yaparız. Şimdi Hazal'ınkini yapacağız.
Dur dur.
Ve bakalım ne olacak.
Evet.
Evet arkadaşlar maalesef Hazal'ınkinde bir problem oldu arkadaşlar. Hiç yapışmadı, böyle çok iğrenç olduğu içeri arkadaşlar Hazal'ınkini sildik ve Hazal şunu istedi. Göstereyim mi? İşte bu şekilde. Şimdi onu
Ben çok şunu içiyorum. Çok yakışık.
gene aynı yere mi?
Evet.
İnşallah bu olur.
İnşallah.
Yapıştırdığın için olmadı.
Tamam o beklesin şimdi. Ben kendimkini yapayım arkadaşlar. Benimkini de böyle size göstermiştim.
No.
Çorabıma slime yapışmış.
Evet arkadaşlar, benimki de şu, size göstermiştim zaten. Şimdi bunu da koyalım bana.
Arkadaşlar benimki oldu bakın.
Seninki biraz göstermek için zor ama böyle bir şey oldu. Ben nereye yapsam, ben de şöyle önce şuraya yapayım.
Neyse çoraplarımı çıkarayım.
Evet. Oluyor benimki de arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel olmuş. İster, şimdi sen gitsen kendi dövmelerini de getir istersen onları da yapalım. Bakarız. Evet arkadaşlar, şimdi benimki de olsun ve sizlerle yeniden görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, benimki de şöyle oldu. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Hazal gelecek, onlar kendisininkini alacak ve onları da yapacağız. Evet arkadaşlar, Hazal'ınkilerde şöyle bir şeyler var.
Aslında arkadaşlar bunlar kız için ama neyse.
Çocuk için de var. Bak şunlar falan çocuklar için arabalar da var. Onları da yapacağız arkadaşlar şimdi.
Dur ben açayım.
Ben açabiliyorum.
Arkadaşlar açık yeri var. Pardon da.
Bir,
Şuraya arkadaşlar yanlışlıkla yanlış yapıştırmışlar. Çok zor açıldı.
ee, Hazal bana bir tane yapabilir miyim? Yani
Yapabilir miyiz biz de seninkilerden bir tane?
Tamam.
peki de iki tanecik.
Bakarız Erdem. Evet arkadaşlar, şimdi size dövmeleri göstereyim şu şekilde. Şimdi herkes ne istediğini yap. Arkadaşlar bunlar size sürpriz olsun.
Ben
Şimdi yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Erdem'in birinci dövmeleri şöyle oldu, göster. Öteki dövmesi de, öteki dövmeni göster. Öteki dövmesi şöyle oldu arkadaşlar, göremeyebilirsiniz. Peki yerinde araba var ama belki görmeyebilirsiniz, şurada o da.
Te araba.
Arkadaşlar benimki de şurada. Ama birazcık yırtıldı benimki. Hazal seninki olmadı sanırım.
Evet, bunu görmüştünüz. Bunu da olmadığı için sildim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.